Analitik geometride formül ezberlemek yok, taktik var. Önce E'den aşağıya bir paralel çekiyoruz. E noktası orta nokta olduğu için karşı kenarı 2'ye böler. 1'e 1 oranından K ve K olur. K noktası da orta nokta olduğu için K ve K diye paylaşılır. Şimdi büyük resmi gör. B'den D'ye 2K, D'den C'ye 1K oldu. Şimdi gelsin pratik hesap. Apsis eksi 4'ten 8'e fırlamış, yani 12 artmış. 3K'da 12 artıyorsa 2K'da 8 artar. Eksi 4'e 8 ekledik. Apsisimiz 4 oldu. Ordinata bak. 5'ten 2'ye düşmüş, yani 3 azalmış. 3K'da 3 azalırsa 2K'da 2 azalır. 5'ten 2 düş, ordinatımız 3 oldu. Ve bizden D noktasının koordinatlarını soruyordu. Dolayısıyla 4'e 3 olarak çıkar.